Hazreti Mehdi Aleyhisselam şahs-ı manevi değildir, şahıstır.
Ben Mehdi'nin bir şahıs falan gibi bu şekilde ortaya çıkacağını düşünmüyorum. Ben Mehdi'nin bir şahıs falan gibi bu şekilde ortaya çıkacağını düşünmüyorum.
Bediüzzaman Hazretleri Doçent Doktor Ensar Nişancı'ya cevap veriyor, cevap veriyor. Bundan sonra gelecek Mehdi Resul'ün temsil ettiği kutsi cemaatin şahs-ı manevisinin üç vazifesi olduğu, bunların imanı kurtarmak, Hilafet-i Muhammediye ünvanıyla şeair-i İslamiye'yi ihya etmek ve inkılabat-ı zamaniye ile çok ahkam-ı Kur'aniyenin ve şeriat-ı Muhammediye'nin kanunlarının bir derece tadile uğramasıyla o zat bu vazifeyi uzmayı yapmaya çalışır. Gerçi her asırda hidayet edici bir nevi Mehdi ve müceddit geliyor ve gelmiş. Fakat her biri üç vazifeden birisini bir cihette yapması itibarıyla ahir zamanın büyük Mehdisi ünvanını almamışlar. İkincisi, ahir zamanın o büyük şahsı Âl-i Beyt'ten olacak. Bu zamanda öyle fevkalade hakim cereyanlar var ki, her şeyi kendi hesabına aldığı için faraza hakiki beklenilen ve bir asır sonra gelecek o zat dahi bu zamanda gelse, sonra gelecek o mübarek zat, Risale-i Nur'u bir program olarak neşr ve tatbik edecek. Ekranda gördüğünüz Kastamonu lahikasının bu el yazması nüshasında Bediüzzaman Hazretleri'nin kendi el yazısıyla hakiki beklenilen ve bir asır sonra gelecek o zat dahi bu zamanda gelse ifadesi görülmektedir. Doçent Doktor Ensar Nişancı'ya sorular. bir. Bundan sonra gelecek Mehdi Resul'ün ifadesinde bir şahs-ı maneviden mi, bir şahıstan mı bahsedilmektedir? Açıkça bir zattan, bir şahıstan bahsedilmektedir. iki. Bediüzzaman Mehdi Ali Resul'ün neyi temsil ettiğini bildirmiştir? Kutsi cemaatinin şahs-ı manevisini, yani Hazreti Mehdi Aleyhisselam, Kutsi cemaatinin başında bizzat bulunacak. üç. Bediüzzaman, Kutsi cemaatin şahs-ı manevisini kimin temsil ettiğini bildirmiştir? Hazreti Mehdi'nin. dört. Zat kelimesinin anlamı nedir? Bir şahıs, bir kişi anlamındadır. beş. Zat demek şahs-ı manevi demek midir? Hayır, değildir. altı. Büyük şahıs ifadesinin manası nedir? Kişi, zat manasındadır. yedi. Büyük şahıs denildiğinde şahs-ı maneviden mi bahsedilmektedir? Hayır, bir şahıstan bahsedilmektedir. sekiz. Üç büyük görevi birden yapacak kimdir? Bir şahıs olan Hazreti Mehdi Aleyhisselam ve temsil ettiği cemaati bir arada yapacaktır. dokuz. Âl-i Beyt'ten olmak ne demektir?
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin soyundan olmak, seyyid olmak demektir. on. Şahs-ı manevinin seyyid olması söz konusu olabilir mi? Hayır, olamaz. Üstadımız Bediüzzaman Hazretleri, Risale-i Nur'da altmış üç ayrı yerde Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın o zat, o gelecek şahıs, beklenilen zat gibi sözlerle şahıs olduğunu açık ve net ifade etmiştir.